Tarhana içiyor, koşuyorum. İslamoğlu oynadıkça coşuyorum. Bir de Feridun Hocam, siz böyle geldiniz mi? Akkale bir de yolu kaybetmezsem İstanbul'a Kanal 7'ye kadar koşuyorum.
Döndürmemiz pişti.
Evet, gördüğün gibi nar gibi kızarmış.
Evet.
Ablamıza bir akupunktur tedavisi yapıyoruz şimdi.
Kök boya kullanıyoruz. Yani kök boyanın kıymeti bugün artık ölçülemeyecek derecede yüksek.
Uşak tamamen hem kültürel olaraktan hem tarih olaraktan hem de gastronomi olaraktan Türkiye'nin en önde gelen illerinden bir tanesidir.
En güzelini ablam yapıyor. Yap bir abla.
Bilmiyor işte.
Bir kaşık tarhananın içerisinde 18 tane doktor var diyorum.
Yani bizim sağlık açısından ne tavsiye ettiysek hemen hemen her şeyi yapmış.
Bütün amacımız insanların tamamen memnun kalması, sağlıklı bir şekilde buradan çıkması.
Doktor Feridun Kunak'la Evlerinize Sağlık yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal 7'de.